Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta on dakikada nasıl yüz kupa kasılır onu göstereceğim. Ki çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Neyse videoya geçelim. Öncelikle bir soygun haritası var. Önceden gelmişti. Bir daha gelmiş. Haritayı göstereyim. Böyle. Ben Carl aldım. Emo da Frank aldı. O defans yapacak. Ben de atağa gideceğim. Bir arkadaşımız daha olsaydı eğer o da Shelly alacaktı. Daha erken kırardık. Ama Dynamike geldi. Emo iki kişi geliyorlar oraya. Hemen şu duvarı yapıyorum ben. Oo, burada adam pusuya yapmış, bekliyor bizi. Hayır, öldüm ben. Sen de orası. Tamam, ben gidiyorum ileriye yine. Geliyor, Colt geliyor. Oğlum bir git, Allah aşkına bir git. Helal Dynamike, yerini iyi.
Hiçbir şey yapamam.
Of, helal. Geldim yanına geldim. Ama alırsın ikisini, helal olsun. Hemen şöyle gideyim ben de.
Evet, siz de alırsınız.
Ultimi açtım ben buraya. Gel. Hayır. Canı sekiz, şu Dynamike ilerlese tek atar belki de. Tamam, ben aldım orayı ya.
Ya alın onu.
mister P vurmazsa sorun yok. Bak gene geldi. Öl. Yes, kazandık. Hemen tekrar ver.
Kaçış yapıyoruz.
Ama burada tekrar verebiliyoruz mu? Yok, veremiyormuşuz. Evet arkadaşlar, hemen yani kasılıyor, kolay oluyor. Karlı alıyorsunuz. Tam kasanın oraya geçip duvara çarptırarak vuruyorsunuz. Bir kişi de Frank alıyor ve Frank de orada defans yapıyor. Diğer takım arkadaşınız da Shelly olursa daha güzel olur. İkiniz de atağa çıkıyorsunuz ve orada daha rahat atak yapabiliyorsunuz.
Spike olursa çok, çok daha iyi, iyi olur ama. E, en iyisi Spike burada.
Ben şu Penny'i halledeyim. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Ölmedim, güzel. Hemen ultimi açtım ben. Oo.
Ben hallettim.
Tamam, biz kazandık. Çok kısa bitti, evet. iki nokta altı saniyede hemencecik bitirdik arkadaşlar. Çok rahat kasılıyor hatta. Hemen tekrar ver, hemen geri hazır. Evet arkadaşlar, az önce bir e, sorun oldu. Videoyu durdurdum. Şimdi yeniden başlatmak zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. E, videoya geçelim şimdi. Hayır. Adamlar iki kişi defans yapıyor. Çok iyi.
Bizim takım arkadaşı neydi? Bakayım bir. Ha, Tik'miş. Abi Tik'le oraya girilir mi? Sen delirdin mi? Ben de senin yanına defans yapmaya geliyorum. Bizim Tik orada atağa gitsin. Ben de defans yapayım seninle birlikte. Ya da yok ya.
Biz aslında orada
Ata, atak daha iyi.
biz aslında oradan duvar arkası vurabilir. Niye vurmuyor ki?
Oo. Ya bizim bu salak Tik ne yapıyor? Adamların dibine giriyor. Uzaktan yapsa daha iyi ama. Ya helal olsun valla. Güzel oynuyor Tiki. Canları çok az ya. Adamların dibine girmeden uzaktan vursa Tik güzel olur da.
Hadi oldular. Az kaldı.
Şu anda kaç kupa kastık ya şu an? on altı kupa falan kastık herhalde.
Kazandık herhalde.
on dakikada yüz kupayı kasamayacağız gibi arkadaşlar ama yani siz yapabilirseniz, ama bize şu an Shelly arkadaş yok.
On kaldı herhalde.
İşte Shelly az kişiyiz o yüzden. Mesela bir arkadaşınızın Shelly olması lazımdı ki iki kişi atağa çıkacaksınız, bir de Shelly ultisini doldurduğu zaman felaket vuruyor. Çok kısa biterdi. Hemen on dakikada yüz kupayı kasardınız ama bizde öyle olmadığı için biz anca elli kupa falan kasabiliriz. Şu anda yirmi dört kupa kastık diye biliyorum. Önceden biz bir el daha oynamıştık. Orayı kesmek zorunda kaldım. Şöyle hemen.
Oha, adamlar üç kişi saldırıyor.
Oo, hayır hayır hayır. Tamam, yendik yendik. Ben de karlar ya.
Aa,
Yendik. Sorun yok. En kısa bu bitti.
hepsini aldım.
Adamlar hayatının şeyini yaptı ya. Kazandık. Çok iyi. Lan yanlış.
Aslında orada iki kişi olmuş. İki kişi.
Evet, çok kısa bitti.
Dondurdum.
Çok iyi oluyor ya bu. Hemen iyi kupa kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa bu öldüğüm çık benim yan hesabım. Bir de bu hesabımda üç tane sıfır kupalı karakter var. Hiç daha kasmadım öyle. Biraz da bununla kupa kasayım diye aldım.
Oğlum bizde şu an iki tane defans var ya. Ben o yardıma geleyim mi sana?
Yok yok. Sen defansta kal. Şu Dynamike fena ya. Ama Dynamike alırsam her şey kolay.
Yani hemen
Evet aldım. Hemen keseyim ben şurayı.
burayı yok yenildik şu an bence. Baksana bizim kalenin canına.
Of, harbi yenildik gibi. Rico da hata gelse güzel olurdu da. Sen direkt ultiyi kullansan yenmeyiz biliyor musun?
Biraz oğlum.
Oo, bul gitmemiş. Bul burada duruyor lan.
Yanıyor zaten. Oğlum öyle trambolin atlama. Birinci trambolinden sonra çalıdan git.
Tamam.
Şaşırt onu. Aa,
Geliyor geliyor, ultisiyle geliyor.
hayır be.
Olmadı. Neyse hemen tekrar verelim. Ya, Rico yerine bir şeyli gelmiyor ki bize ya. Bir şeyli gelse mahvederiz de.
Sen Spike, en iyisi Spike.
Evet. Bak sekiz bit de gelmiş. Bu da idare eder.
Ya adam adamlar inşallah Frank atağa çıkar. Eğer defans
Adamlar üç kişi geliyor. Adamda şey var ha. Adını unuttum karakterin. Heh, Nani var. Yendik bunu da. Çok çok rahat yendik.
bunları aldım ama abi ben öldüm ama sen orayı alırsın.
Evet. Bu da kısa güzel bitti yani.
Bak
Ya hep yanlış emoji atıyorum.
yok olmuş.
Oğlum Carl çok iyi oluyor ya. Resmen sınırsız mermi gibi bir şey oluyor. Çok hızlı kasıyoruz kupayı. Şöyle beş altı el daha oynasak herhalde altmış kupa falan kasmış oluruz ya. Ya da daha fazla.
Bu bence yeterli.
Bir de şöyle on beş dakikalık videolar falan atmayı istiyorum.
Ya
Hatta yirmi dakikalık falan uzun videolar güzel oluyor ama hafızam olmadığı için tekrar diyorum olmuyor.
abi yendik.
Evet, bu maçı da yendik. Çok iyi. Çok hızlı kasıyoruz ya. Hemen geri tekrar ver.
Defansımız, defansımız sağlam olursa gerisi zaten kolay.
Yani defans sağlam olsun, bir de atakta Carl olsun. Yani iyi. Bak Daryl gelmiş. Daryl da güzel. Adamlar gene üç kişi defa atağa çıktı. Gene yendik bu maçı.
Abi oha! Lütfen bir şey öldürebildin abi.
Emo dert etme kazandık. Dert etme kazandık.
Bir şey öldürebildin ama herhalde yendik. Yani.
Evet evet yendik. Çok iyi. Şu an elli kupa kastı, kasmamız lazım herhalde ya toplam. Biz seni bu ana hesabı benim bir şey yapalım ya. on beş bin üç yüz yapalım.
Yine bu geldi yanımıza.
Hani bak işte böyle oldu mu kötü oluyor.
Ya bu sen
Of, Spike geliyor ve de ve defansta Bull var. Bizim Bull atağa çıkmıyor. Çıksaydı şu an yenmiştik. İnternet gitti benim.
ben geleyim mi atsam?
Yok ya, atağa gitsen o bir şey yapamaz ki Bull. Ya baksana ben bir kere vuruyorum, Bull bana bir mermi koyuyor, direkt ölüyorum.
Geleyim.
Ha tamam, atağa gitmesi yok, daha gelmiyor hata bu.
Bizim bu atağa gitse net yendik bu arada.
Evet ama hata gitmiyor işte ya. Ben anca yedi yüz yedi yüz daha bin dört yüz falan vuruyorum ben gittiğimde.
Ben de geleyim.
Aa tamam, hata geçtik. Oho, bir şey yapamadı ki. Yok, bir şey yapamıyor. Takım arkadaşı kötü geldiğinde de işte böyle oluyor arkadaşlar.
Şimdilik maçı yaklaşıyor. Bir, bir kere ben saldırayım ya.
Tamam, saldır sen bilin. Defans bende o zaman. Bak.
Ben
Oh be, hata gideceği aklına geldi bunun.
Şimdi mi aklına geldi bu mesaj?
Heh, Spike bir vurdu, kale şeye gitti direkt. Of, takım arkadaşı işte arkadaşlar, buraya da iki kişi girerseniz kötü oluyor.
Zaten en...
Anca üç kişi gireceksiniz ki hiç bu olay yaşamayın yani. Orada bizimle hata gelseydi net yenmiştik o.
Ya oğlum bu, bu da benimle geliyor ya. Kötü oldu bunlar.
Ya çok kötü ya. Defansta gene kim var? Aa, Edgar varmış bak bu sefer. Of. Sen hata çık ya.
Kötü oldu ya.
Hiç yoktan sen hata çık, adamlar sersemletirsin.
Hadi.
Ya şuna bak, adam bir koydu öldüm.
Hadi.
Git git. Burası bende.
Böyle iki kişi. Oğlum bak.
Senin sesin hiç gelmiyor.
Hata gitti.
Geçmiş olsun bu arada.
Aa, hadi oğlum. Belki burayı alırız hadi.
Hadi hadi hadi. Kim öldü bizden?
Alamadı.
Edgar. Defansa gelmesi lazım onun.
Adil atağa gel. Adil hızlı atağa gel.
Tamam geliyorum geliyorum. Tamam yendiniz siz, yendiniz. Gelmeme gerek yok. Güzel.
İlk oynadım ben oğlum ya.
Keşke burada da tekrar verme olsa ya.
Tekrar verme olsaydı şu anda bayağı kasa
Evet. Şu anda seksen kupa falan kastık herhalde yaklaşık.
o. yirmi A F K. Tam geldi.
Aynen. Defans.
Adamlar iki kişi saldı.
Defansta bak gene Edgar defans yapıyor ama aha hadi El Primo.
Allah. Harcadım.
Ultini çak, ultini çak. Helal. Şimdi ben atağa gidiyorum. Ya nasıl öldüremedin o karakteri sen? Nasıl öldün?
Çünkü firma biraz
Ya bitti bu maç ya.
Hadi saldır sen saldır.
Ya şuna bak, bizim El Primo hiçbir şey yapamıyor ki. Defansta Edgar var. Of. sekiz bit bir geliyor, darmadağın ediyor abi. Helal. Of. Takım arkadaşı çok kötü geldi ya.
Bizim takım arkadaşı olsaydı şu an kazanmış.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Abi ey.
Evet, olmaz. Tamam. Hadi yardıma gidelim.
Bu arada arkadaşlar Emirhan'ın sesi kö- çok kötü geliyor. Hatta anlaşılmıyor, onu ben de biliyorum. Vi- çıktığı videolarda yani gördüm. Dinledim hatta.
Hadi vursana.
O yüzden oğlum o ses ne? İnternet yüzünden yenildik. Hayır. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. yüz kupa kasmak da hedefimiz ama bizden bir kişi daha olmadığı için anca elli kupa kasabildik. Adamlar kötü geldi takım arkadaşımız. Yani taktik bu. Frank, Carl ve Shelly. Bu üçünden biri ya da Spike'ınız varsa da Spike. Çok güzel rahat kupa kasılıyor. Bir de Emirhan'ın sesi kötü geliyor. Onu da biliyorum. Duydum diğer videolarda da. Hatta çıkarken de bize aynı geliyor. Kulaklık alacak en yakın zamanda. Tabi ne zaman alırsa. Artık videolarda onun da sesi iyi gelecek kulaklık aldığı zaman, merak etmeyin. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.